Balıkesir gündeminden herkese merhaba. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, emekli ve yaş almış vatandaşların yüzünü güldürecek bir hizmeti hayata geçirdi. Şehitler Parkı içinde açılan Emekliler Evi vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. Haftanın her günü açık olan Emekliler Evi'nde vatandaşlar uygun fiyata kaliteli vakit geçiriyor. Başkan Ahmet Akın'ın çevreci vizyonuyla Erdek'te yapımı süren ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin yüzde sekseni tamamlandı. altmış iki bin yedi yüz elli kişiye hizmet verecek tesis Marmara'daki müsilaj riskine karşı büyük bir adım olacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kütüphane Haftası ve Dünya Sanat Günü kapsamında çocuklara özel atölyeler ve sanat etkinlikleri düzenledi. Kazım Özalp Sokağı'ndaki sergi ve dinletilerle sanat dolu anlar yaşandı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Kent Konseyi Çocuk Meclisi İşbirliği ile düzenlenen mandala eğitiminde altı on üç yaş arası çocuklar hem eğlendi hem de sanatsal becerilerini geliştirdi. Dünya Sanat Günü kapsamında gerçekleşen etkinlik yirmi üç Nisan hazırlıkları çerçevesinde çocuklara odaklanma ve yaratıcılık kazandırdı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın öncülüğünde her alanda dönüşüm sürüyor. Susurluk'ta kireçlenme nedeniyle sık sık tıkanan bin iki yüz metrelik içme suyu hattı yenilenirken Savaştepe'de sanayi bölgesini genişletmek için dokuz yüz metrelik yeni imar yollarının yapımına başlandı. Başkan Ahmet Akın her ilçenin ihtiyacına uygun hizmet sunarak kalıcı çözümler üretiyor.